Şimdi burası küçük bir bebek mezarı. Bu da kafatası.
Bu buraya sağlam yapılır.
Daha bozulmamış.
Yedin?
Ne yedim?
Ne zaman yedin? Ben görmedim.
Ne yedim?
Ha? Onun ilacında hata kazandığı zaman onlar daha çabuk dünya tekrar geliyor.
Hmm. Sen şu telefonu tut.
Yani
<coughs> Ben o <coughs> kırmadan çıkarayım. Ya içinde akrep çıkıyor.
Dikkatli ol. Ne olur ne olmaz.
Isırmasınlar diye.
Şeyde olabilir ha, küpte olabilir ha.
Yok zannetmiyorum ya, bu kafatası.
Kafata o kadar büyük.
Kafatasıdır.
Emin misin?
Kafatası ya.
Evet.
Kemik bu.
Ay, kırmadan.
Yani küp değil ya.
Kırmadan, kırmadan çıkartabilirsen
Küp değil değil. Çıkardım. Kayayı oymuşlar. İçine koymuşlar.
çevirmiş.
Ama bu yetişkin kafatası değil ya, bildiğim bebek.
Bozmamaya çalış.
Yani amacım o zaten.
Üstten al, üstten, üstten, üstten toprağı al.
Tenki koydu yakında.
Bildiğin kayayı oymuşlar ya. Kayanın içine gömmüşler mezar. Bebek.
Niye bunların üstüne taş atıyorlar? Demet Kaline.
Dağılıyor ya.
Yağmur gelmesin diye.
Dağılmış zaten ha.
Fazla kırma, neyin kafatası olduğu belli olsun.
<laughs>
Kafatasıdır ha.
Ben sana kafatası belli yani.
Bebek.
Vallahi bebek değil de biraz yetişkin ya, bu kadar küçük bebek olmaz. beş altı yaşlarında bir çocuğun.
Yani beş altı yedi yaşlarında.
beş altı yaşlarında falandır.
Ya şimdi bunu müzeye götürse müzeye atarlar ha.
Bizi de başka bir yere atarlar.
Para vermez mi?
<laughs>
Niye?
Tamam bak, tam bir bebeğe göre yapmışlar. Koymuşlar. Bir metre falan var ya.
Demek ki at şeye de.
Hı?
At şeye.
Afiyet olsun dayı.
Yapıştırma. Azvaka zvaka çmarkenini.
Ee, şey Aziz sen beni bir çeksene, ben şu cihazla bir mezarı çekeyim ya.
Bir dakika. Aziz bir dakika. Ben şey yapayım, göstereyim. Şey, şey. Görüyor musun Mehmet?
Selamünaleyküm Yalçın abi. Şimdi abi burada yedi tane mortizi var. Biz bu yedi taneyi saydık abi. Sonra alanı taramayı açıp dışarı çıktık. Burada bir çizimi yapalım abi. Burada yedi tane mezar bulduk abi. Şimdi şöyle gösterelim abi. Mezarın birini buradan veriyor abi. Şöyle çekeyim bak. Bu birinci mezarın duvarı abi. Şöyle bir mezar abi. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle dört. Şöyle beş. Şöyle altı. Şöyle yedi abi. Bir de buradan çizeceğim abi. Şimdi abi burada <clears throat> çökmüş bir oda vardı. Biz burayı açacaktık normalde. Birkaç sahte mezar çıktı. Sana videosunu göstermiştim. Bir daha göstereyim. Şurası çökmüş bir oda abi. Şu an zaman yok, orayı çizemiyorum. Şu kemikler abi. Şuradaki sahte mezardan çıktı, bir çocuk mezarı. Şurada da aynısı çıktı ama burası boş abi. Şu açtığımız birinci mezar abi.
Şöyle. Buradan yılan, kurbağalar çıktı. Saat de biraz geç oldu. Bıraktık burayı. Çok sıkıntıya girmeye gerek yok. Malzemeyi buradan veriyor abi. Kayayı oymuşlar. Herhalde malzeme daha altta. Orayı oyup bakacağız oraya. Burası komple böyle mezarlık abi. O mort izlerinden zaten yola çıktık. Bu odanın da üstü çökmüş abi. Girişi buradan veriyor. Buranın videosunu sonra atacağım. Şu an biraz geç oldu. Ortam müsait değil. Burası böyle abi. Malzemeyi şurada baştan abi aşağıda veriyor. Onu yarın biraz çalışma yapacağız oraya. Allah'a emanetsin abi.